Selamun aleyküm arkadaşlar. beş adet kurbanlığımız var. dört dana, bir düve. Almak isteyen gelsin buyursun. Bu düvemiz arkadaşlar. Bu en küçük danamız bu arkadaşlar. Dana olarak. Bunların ikisi aynı zaten. Ahırın şampiyonu bu arkadaşlar. En büyük danamız. Zaten kabak. Boynuzsuz. Yer Yer Samsun Çarşamba Alibeyli Mahallesi Yukarı Sokak. Sağlık Ocağı yanı Musa Karabaş. Almak isteyen gelsin buyursun arkadaşlar.